Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. on beş Ocak Çarşamba Şanlıurfa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Şanlıurfa'da dokuz koşulu iki altılı bir programımız olacak sevgili dostlar. Evet, yorumlara geçelim. Saatlerimiz on yedi on beşi gösterdi. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kuma çıkacak. on safkan yer alacak. Ee, yani şurada e, bir safkan var ki yarın büyük ihtimal sürdürerek favori çıkacak ama o da e, Mehmet Ali Aktürk eşliğinde e, Zavori, yani sekiz nolu safkan. E, yarışlarını şöyle bir incelediğimde Şanlıurfa'da üst üste e, güzel ikincilikler elde etmiş ama bu safkanın e, yani starttan çıkışı altı boy, sekiz boy, on boy geç çıkış yapıyor. Mesafe de bin iki yüz. O yüzden kafamı kurcaladım. Ben burada tabii ki sekiz e, Mehmet Ali Aktürk ilk tercihim olacak ama burada dört nolu Cosmic Silver gibi e, ayağına seri bir isim var. Yaptığı son koşuda derecesi ve dokuzunculukla ayrıldı ama ben kesinlikle ölçü almadım koşular. Mehmet, e, Mehmet Ali Akgöbek eşliğinde yani çıkıp liderliği alabilirse e, tabii ki burada üç nolu safkan ayağına seri bir isim, o da <clears throat> özür diliyorum, Ferit Yardımcı ile start alacak ama e, yaptığı son işini Ferit Yardımcı ile yapmıştı. E, sekiz nolu safkanı da geçirmişti zaten. E, ben onu geri planda bıraktım. dört nolu safkandan e, bir enteresan bir koşu bekliyorum. E, dikkat edilmesi gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. Mutlaka e, kuponumda iliştireceğim bir isim olacak. sekiz ve dört olarak ben değerlendireceğim birinci koşuyu. sekiz ve dört benim bu koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak. İki safkanla geçmeyi planladığım bir koşu. Evet, ikinci koşuyla devam edelim. Birinci beşli ganyanımız başlıyor. Şartlı beş, dört ve Kore Araplar bin dört yüz kuma çıkacak. on bir safkan yer alıyor. beş ile sekiz nolu oğlum benim Ekürü, altı nolu Kılıçbağı ve de on nolu Mustican ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, yaptığı son iki koşusunu e, iki binde Şanlıurfa şart dördü kazandı. E, Ferit Yardımcı'yla iyi bir performans sergiledi. Ondan önce Şanlıurfa şartlı üç yine Ferit'te kazandı. E, bu safkan. E, yani dost bağı, yani gruba baktığımız zaman e, yani kazanmaması için hiçbir neden yok gibi görüyorum ben. Yarın kendisini bank olarak tercih yapacağım. Üçüncü birinciliğine uzanmasını bekliyorum. beş ve dört nolu safkanlar e, ikili için tercih yapabiliriz veya sıralı üçlü bahis için önereceğim isim olacak. Burada e, Bir de yani sıralı üçlü bahise bir nolu safkanı da koyabiliriz. E, Arap Çeliği e, İsa Katar'la yaptığı son dokuzunculuğu e, birazcık kötü olsa da ondan önce koşuları Diyarbakır'da bin iki yüzü kazandı, bin üç yüze güzel ikincilik elde etti. otuz yedi günlük bir araya girdi. Dostbağı bankomuz olacak. beş dört ikili için ve de üçlü bahis için de bir nolu Arap Çeliği de ilave yapabiliriz ikinci koşu için. Evet, geçelim üçüncü koşu. Şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum, yedi safkan yer alıyor. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız e, bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman son iki koşusunu gerçekten iyi bir performans sergileyerek kazan, yani yarış hayatına kazanarak başladı. Sonra Elazığ'da bir üçüncülük, son koşusunu Şanlıurfa'da bin dört yüzde e, çok başarılı bir performans sergiledi. İsa Katar eşliğinde yine koşuyu kazanmaya yakın görüyorum ama bir nolu Aziz Genç e, Gelin Ferit Yardımcı'yla e, ve de burada dört nolu Safkan'ı da ihmal etmeyeceğim. Burak Bektaş eşliğinde üç, bir ve dört benim üçüncü koşu için önerilerim bu şekilde. yedi plası için üç nolu Safkan'ı e, tek başına bırakabilirsiniz sevgili dostlar. Yani ikiliyi de bozacağını düşünmüyorum. Yarışı kazanamasa bile bir ikincilik hanesine yazdırabilir. üç, yedi plası için bankom ama birinci altılı ganyanın üçüncü ayına tekabül eden bu koşuda üç bir dört olarak değerlendireceğim bir koşu. Evet, geçelim dördüncü koşu. İkinci altılı ganyanımız başlıyor. Handikap on altı bir mücadele, dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metre kuma çıkıyor. on iki safkan yer alacak. üç, iki nolu Şimşekoğlu, üç nolu Arap Damatlı ekürü, bir ekürümüz daha var. dört ile Şeşen Sultan ve de altı nolu Kop Kaptar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ilk tercihimiz yaptığı son bin dokuz yüz işi handikap on altıyı kazanarak Özerdinç, Arap Damat, Gece Işığı, Buğrahan e, gibi rakiplerle yine koşacak. İsa Katar'la koşuyu kazanmasını bilmişti. Altınoğlu Kop Kaptar ilk tercihim olacak. İkinci atım on bir nolu Enfes Tamer yaptığı e, son iki koşusunu gayet başarılı ikincilikler hanesine yazdırdı. iki bin yüzü bu mesafede kazanmıştı. Yamak iki e, apranti koşusuyla Mehmet Şakir'le start alıp kazanmasını bilmişti. E, şimdi İsa e, Akyavuz'la buluşan on bir nolu Enfes Tamer mutlaka değerlendirelim. üç nolu Arap Damat, bir nolu Özerdinç ve dokuz nolu Muş Fırtınası'na da dikkat diyeceğim. altı, on bir, üç, bir ve dokuz benim ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında yer vereceğim isimler. Evet, beşinci koşu meydan üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kum on iki safkan yer alıyor. İkinci beşli ganyanımız, pardon on bir safkan yer alıyor. İkinci beşli ganyanımız da bu koşuyla başlıyor. Evet, koşuya baktığım zaman tempolu gidecek bir koşu gibi görünüyor. on bir nolu safkan olsun iki, bir önlerde tempo yapacak isimler bunlar. E, ben burada iki nolu King Dejan e, Burada Ahmet Hasan Bayar eşliğinde piste çıkacak ilk tercihim. İkinci atım on nolu Can Bebiş İsa Katar'la son iki ikinciliği gayet başarılı. Şanlıurfa'da yaptı bunları. Ondan önce zaten İzmir'den tanıdığımız bir isimdi. Şanlıurfa'ya geldi. Farklı bir performans göstermeye başladı. bin üç yüz ve bin dört yüze güzel ikincilikleri hanesine yazdırdı. on Can Bebiş. İkinci tercihimiz sekiz nolu Safkan Ferit Yardımcı ilk defa start alacak. Baktığımız zaman e, iyi buldum Safkan'ı ve de bir nolu e, After Leon diyeceğiz. Mahmut Ünlü eşliğinde iki, on, sekiz, bir sıralamam beşinci koşu için e, bu şekilde oluşacaktır. Evet, altıncı koşu birinci altılı ganyanımızın son ayağı şartlı iki bir mücadele. dört ve Kore İngilizler bin yedi yüz kuma çıkacak. on üç safkan yer alıyor. iki, dört ve on bir nolu Kuzey Kartal ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada yedi nolu safkanla başlayacağız. iki yüz kırk bir günlük bir araya girdi. Ferit Yardımcı'yla da çok çok iyi bir uyum içerisindeler. Ee, yani iyi bulduğum bir safkan. E, dinçlik yarışı yapabilir. yedi nolu safkan ilk tercihim. İkinci atım altı nolu Şanlıtay Mehmet Ali Akgöbek eşliğinde değerlendireceğiz. Ve de dört nolu e, Kofralı diyeceğiz. Ekürleri eksik etmeyeceğiz. Bu koşu için sıralamam yedi, altı ve dört şeklinde oluşacak altıncı koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu yedinci koşu şartlı dört dişilere mahsus dört ve Kore Arapların bin yedi yüz kuma çıkacak, on üç safkan yer alacak. İkinci üçlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, baktığımız zaman bilinen stille Remili Kız on üç nolu safkan Sami Kaplan'la çıkıp liderliği isteyecektir büyük ölçüde. Ama burada ben e, iki safkan arasında geçmesini beklediğim bir koşu. Onlar kimler? dokuz nolu Gömeç ve de yedi nolu Hoş Seda arasında geçmesini beklediğim bir koşu. dokuz ve yedi diyerek buraya da iki saf, iki safkanla geçmeye düşünüyorum. yedinci koşudaki sıralamamız dokuz ve yedi şeklinde. Evet, geçelim bir diğer koşumuz sekizinci koşu meydan üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kum on bir safkan yer alacak. Evet, koşuya da baktığımız zaman e, dört nolu Moskova için e, Hasan Altundağ eşliğinde e, çıkıp liderliği isteyecek gibi görünüyor. E, ayağına seri bir isim, e, sekizinci dördüncü ve derecesi olarak pistten ayrıldı ama e, tempoyu sokacak bir isim varsa o da dört nolu Moskoviç olacaktır. Arkasına büyük ihtimalle üç nolu Merci, Mercia Sami Kaplan'la yatacaktır. Son iki yarışı e, arka arkaya dördüncülük elde etti. E, yarın Sami Kaplan'la etkili koşmasını bekliyorum. İlk tercihim üç nolu Safkan olacak. on nolu Tomris In İsa Akyavuz'da e, iyi koşan bir safkan. Şanlıurfa e, iki yarış gördü Şanlıurfa'da bin iki yüzde bin üç yüzde üçüncülük. Sonra Diyarbakır'da bin iki yüzde e, bir performans sergiledi Ferit Yardımcı'yla. E, pek başarılı olamadı.
Ama yarın İsa Akgöz'e teslim edilmiş on bir ikinci tercihim ve de bunun yanına bir isim daha önereceğiz. O da e, Ahmet Hasan Bayar eşliğinde Rüzgar Baydan diyeceğim. dokuz nolu safkanı da ihmal etmeyeceğim. E, sıralamam üç, on bir ve dokuz şeklinde oluştu. sekizinci koşudaki sıralamam. Evet, dokuzuncu ve son koşu ikinci altılı ganyanımızın son ayağı oluyor. Handikap on altı, dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kuma çıkacak. on beş safkanımız yer alacak. Evet, burada banko olarak değerlendiren bir isim var. O da Ferit Yardımcı ile iki sefer koşup birini kazandı. Son koşusunda bin dört yüzde Ferit de çok başarılı, çok rahat bir yarış kazanmıştı. elli dokuz buçuk kiloyla şimdi elli iki buçuk kiloya indi. on iki nolu safkanın bir daha kazanmasını bekliyorum. Bankomdur. on bir ve on üç ikili için değerlendireceğim. Sıralı beşli bahis için iki, üç ve sekiz nolu safkanları da değerlendirebiliriz bu koşu için. Evet, Bursa'dan aktaracağım Şanlıurfa programı da bu şekildeydi. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Hem İstanbul hem Şanlıurfa programı için yazdığım safkanlara ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Bol şanslar.